Merhaba ve Türkiye'nin afetlere karşı mücadelesinin perde arkasında yapacağımız bu detaylı incelemeye hoş geldiniz. Bugün hepimiz için yani gerçekten hayati önem taşıyan bir konuya odaklanıyoruz. Neymiş o konu? Türkiye'deki resmi arama kurtarma organizasyonunun nasıl çalıştığı. Elimizdeki kaynak da oldukça net ve resmi bir kaynak. 12 Eylül 2025 tarihli güncel bir yönetmelik. İsmi biraz uzun ama önemli. Afet ve Acil Durum Arama ve Kurtarma Birlik Müdürlükleri ile İl Afet ve Acil Durum Arama ve Kurtarma Ekiplerinin kuruluşu, görevleri, çalışma usul ve esasları hakkında yönetmelik. Yani doğrudan devletin bu konudaki oyun planını inceliyoruz aslında. Peki misyonumuz ne? Sadece kanun maddelerini okuyup geçmek değil tabii ki. Amacımız bu kritik ekiplerin nasıl bir sistem içinde yapılandığını, görevlerinin o şaşırtıcı genişliğini ve en önemlisi bir kriz anında o karmaşık mekanizmanın nasıl işlediğini anlamak. Bu arada lafı geçmişken bu yönetmeliğin Sivil Savunma Kanunu ve Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi gibi sağlam yasal temellere dayandığını da belirtelim. Yani bu iş oldukça ciddi bir devlet politikası. Öyle hafife alınacak bir durum değil. Peki şunu düşünün. Bu ekiplerin 7 gün 24 saat yani yılın 365 günü hazır beklediğini ve işlerinin sadece enkaz altından can kurtarmak olmadığını, çok daha fazlasını kapsadığını biliyor muydunuz? Gelin bu etkileyici yapıyı birlikte biraz deşelim. Öncelikle kim bu ekipler, nasıl bir yapıları var, oradan başlayalım isterseniz.
Tabii, hemen gelelim konuya. Temelde iki ana oyuncu var sahada. Yönetmelikte de bu açıkça belirtiliyor zaten. Biri daha büyük, bölgesel yetkili, Afet ve Acil Durum Arama ve Kurtarma Birlik Müdürlükleri. Diğeri ise her ilde bulunan İl Afet ve Acil Durum Arama ve Kurtarma Ekipleri. Yani kısaca il ekipleri diyoruz bunlara. İşte bu ikili Türkiye'nin arama kurtarma operasyonlarının adeta bel kemiğini oluşturuyor.
Anladım. Birlik müdürlükleri ve il ekipleri. Peki bu yapılar nasıl bir hiyerarşi içinde çalışıyor? Yani kim kime rapor veriyor? Biraz karmaşık mı?
Aslında oldukça net tanımlanmış. Birlik müdürlüğü kendi içinde daha kapsamlı bir yapı. Başında bir birlik müdürü var, altında birim amirlikleri ve tabii ki sahada çalışan arama kurtarma ekipleri bulunuyor. Yani kendi kendine yetebilen bir birim gibi düşünebilirsiniz. İl ekipleri ise daha çok il düzeyinde organize olmuş durumda ve doğrudan o ildeki İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'ne, kısaca il müdürlüğü diyelim, bağlı şube müdürüne karşı sorumlu.
Personel atamaları nasıl oluyor peki? Rastgele mi seçiliyor bu kişiler?
Hayır hayır, kesinlikle rastgele değil.
Norm kadro yönetmeliği dediğimiz bir şey var. Yani her birim için standart olarak belirlenmiş pozisyonlar ve sayılar var. Atamalar buna göre yapılıyor. Bu da ülke genelinde bir standartizasyon sağlıyor ki bu önemli.
Peki bu birlik ve il ekipleri tamamen kendi başlarına mı hareket ediyorlar, yoksa daha üst bir koordinasyon, birleştirme mekanizması var mı? Özellikle büyük afetlerde bu çok önemli olsa gerek.
Kesinlikle. Çok önemli bir nokta bu. Yönetmelik burada esnekliğe izin veriyor, hatta teşvik ediyor diyebiliriz. AFAD Başkanlığı, ki yönetmelikte sıkça başkanlık olarak geçecek, yani Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, ihtiyaç halinde bu birlik ve il ekiplerinden personel alıp karma ekipler oluşturabiliyor. Yani daha büyük, daha yetenekli, belki farklı uzmanlıkları bir araya getiren ekipler kurabiliyor. Bu özellikle büyük veya birden fazla ili etkileyen afetlerde müdahale kapasitesini hızla artırmak için kritik bir yetki. Ha bir de yönetmelikte geçen bakanlık ifadesinin İçişleri Bakanlığı olduğunu da netleştirelim, kafa karışıklığı olmasın.
Tamam, yapı ve hiyerarşi genel hatlarıyla anlaşıldı gibi. Şimdi en merak edilen kısma gelelim bence. Bu ekipler tam olarak ne iş yapar? Sanırım burası gerçekten ufuk açıcı olabilir çünkü görev tanımları beklediğimizden çok daha geniş anlaşılan.
Evet, kesinlikle öyle. Yönetmeliğin ilgili maddesine, yani 6. maddeye baktığımızda görev yelpazesinin ne kadar çeşitli olduğunu görüyoruz. Elbette ilk akla gelen, yani yurt içi ve yurt dışı arama kurtarma operasyonları listenin başında. Bu zaten temel görevleri. Ama durun, dahası var ve bazıları gerçekten oldukça şaşırtıcı görevler.
Merak ettim şimdi. Nedir o şaşırtıcı görevler? Mesela?
Mesela KBRN dediğimiz olay, yani kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer tehlikeler ve günümüzün bir diğer büyük riski olan teknolojik kirlenmeler. Bu ekipler bu tür durumlarda da görev alıyor. Tespit, teşhis, arındırma gibi. Yani bu sadece enkaz kaldırmak değil, aynı zamanda özel ekipman, özel eğitim gerektiren son derece tehlikeli ve hassas maddelerle mücadele etmek anlamına geliyor. Bu kapasiteye sahip olmaları hazırlık seviyesinin ne kadar derin olduğunu gösteriyor bence.
Gerçekten de KBRN başlı başına bir uzmanlık alanı. Çok farklı bir boyut. Başka ne gibi farklı görevler var listede?
Ulusal ve uluslararası insani yardım faaliyetlerine katılmak, bu da önemli. Yani Türkiye'nin afet anlarında sadece kendi içine değil, dünyaya da yardım elini uzatabilme kapasitesini gösteriyor bu. Ve belki de en kritik görevlerden biri, benim şahsi görüşüm, Olay yerindeki diğer tüm arama kurtarma ekiplerinin ister askeri birlik olsun, ister başka bir kamu kurumu, özel sektörden gelenler ya da sivil toplum kuruluşları yani STK'ların koordinasyonunu sağlamak.
Oo, bu çok kritik gerçekten.
Evet, düşünün bir afet anında onlarca farklı grup aynı anda aynı dar alanda çalışıyor. İşte bu AFAD ekipleri o karmaşayı yönetmekle, herkesin uyum içinde, birbirine engel olmadan verimli bir şekilde çalışmasını sağlamakla görevli. Bu, inanın bana, hayat kurtarmak kadar önemli olabilir bazen.
Kesinlikle katılıyorum. Koordinasyon eksikliği felaketin boyutunu katlayabilir. Eğitimle ilgili görevleri de var sanırım bu ekiplerin. Sürekli bir öğrenme ve öğretme döngüsü mü var?
Aynen öyle. Sürekli bir devinim hali. Sadece kendileri eğitim almıyorlar. Aynı zamanda diğer kurum ve kişilere yönelik arama kurtarma eğitimleri planlayıp veriyorlar. Yani bilgiyi yayıyorlardı. Kendi bilgi ve becerilerini taze tutmak için de düzenli olarak tatbikatlara katılıyorlar. İl düzeyinde, bölgesel düzeyde, hatta yurt dışında yapılan tatbikatlar. Kendi içlerinde de sürekli bir alarm hali var aslında. Şöyle düşünün, haberleşme, toplanma, malzemeyi yükleme ve yola çıkma gibi senaryoları içeren iç tatbikatlar yaparak her an göreve hazır kalıyorlar. Hızlı müdahale tatbikatı diyorlar buna sanırım.
Anladım. Peki ya görev sonrası? İş bitince ne olur?
Görev sonrası da iş bitmiyor. Detaylı raporlama yapmak zorundalar. Ne yapıldı, ne eksik kaldı, hangi dersler çıkarıldı? Tüm bu faaliyet bilgilerini merkezi bir veri tabanına, başkanlığın sistemine giriyorlar. Ayrıca Türkiye Afet Müdahale Planı yani TAMP dediğimiz ülkenin genel afet stratejisi var ya, işte o kapsamda kendi illerindeki yerel düzey arama kurtarma çalışma grubu planını hazırlamak ve uygulamak da onların sorumluluğunda. Yani işin planlama boyutu da var.
Peki yöneticilerin, yani birlik müdürünün veya il ekibinden sorumlu şube müdürünün özel sorumlulukları neler? Sadece operasyonu mu yönetiyorlar yoksa işin idari yükü de onlarda mı?
Personelin sürekli eğitimini ve denetimini yapmak, yıllık planları ve bütçeyi hazırlamak, tesislerin güvenliğini sağlamak, personelin disiplin işlerini yürütmek ve tabii ki diğer kurumlarla koordinasyonunu sağlamak gibi pek çok idari ve yönetimsel görev. Şube müdürü de benzer şekilde kendi il ekibinin tüm bu saydığımız görevleri eksiksiz yerine getirmesinden sorumlu tutuluyor. Madde 8.
Peki iki yöneticinin de ortak olarak odaklanması gereken konular var mı? Yönetmelik bu konuda bir şey söylüyor mu?
Evet, söylüyor. Yönetmelik madde 9 bazı ortak sorumlulukları özellikle vurguluyor. Bunlar aslında işin insani ve sürdürülebilirlik boyutunu gösteriyor bence. Mesela personelin beden ve ruh sağlığını korumak ve geliştirmek. Ki bu kadar stresli bir işte bu hayati önemde, değil mi?
Tüm araç, gereç ve malzemenin bakımlarını düzenli yapıp her an göreve hazır halde tutmak, personelin sahada karşılaşabileceği biyolojik risklere karşı periyodik aşılarını takip etmek ve en önemlisi belki de personelin bilgi, beceri ve fiziksel kondisyonunu sürekli güncel ve en üst seviyede tutacak eğitim programları hazırlatıp uygulatmak. Gördüğünüz gibi sadece kurtarma değil, aynı zamanda hazırlık ve insan kaynağını koruma ve geliştirme odaklı bir yaklaşım söz konusu.
Şimdi de işin biraz daha operasyonel kısmına, yani bu ekiplerin sahada nasıl çalıştıklarına bakalım. Bir afet haberi geldiğinde süreç nasıl işliyor? Alarm verildi dendiğinde ne oluyor?
Yönetmeliğin çalışma usullerini belirleyen kısmı madde 10 ve sonrası bu konuda çok net aslında. Öncelikle şunu vurgulamak lazım, bu hizmet kesintisiz. Yani 7 gün 24 saat esasına göre çalışıyorlar. Personel vardiya sistemiyle görev yapıyor. Vardiyası olmayan personel normal mesai saatlerinde bilimin diğer idari veya hazırlık işlerini yürütüyor. Ama kritik nokta şu, bir afet, acil durum veya planlı bir tatbikat haberi geldiğinde vardiyada olmasalar bile tüm personel göreve çağrılabiliyor. Yani aslında herkes potansiyel olarak her an göreve hazır durumda.
Anladım. Peki göreve gönderme emrini kim veriyor? Bu nasıl bir emir komuta zinciriyle ilerliyor? İl içinde farklı, il dışında farklı mı?
Aynen öyle. Yetki kademeli bir yapıda ilerliyor, madde 11. Eğer görev kendi illeri içinde ise, yani yerel bir durumsa, il müdürlüğü görevlendirmeyi yapıyor. Ekip il dışına başka bir şehre gönderilecekse emir daha yukarıdan, AFAD Başkanlığından geliyor. Eğer görev yurt dışındaysa, ki bu da oluyor biliyorsunuz, o zaman yetki en üstte, yani İçişleri Bakanlığı'nda. Ancak burada acil durumlar için önemli bir esneklik tanınmış. Bu da pratik bir çözüm aslında.
Nasıl bir esneklik o?
Şöyle, birlik müdürü veya şube müdürü çok acil durumlarda, yani emir bekleyecek vakit olmayan anlarda kendi birimini il sınırları içinde doğrudan olay yerine sevk edebiliyor. Tek şartı var, durumu derhal valiye ve İl Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi'ne bildirmek zorunda. Bu ilk müdahalenin saniyelerle yarıştığı anlarda hayat kurtarabilecek bir yetki.
Çok mantıklı. Peki ekipler olay yerine vardıklarında ne oluyor? Özellikle de bahsettiğiniz gibi asker, STK, farklı illerden gelen AFAD ekipleri gibi birçok grup bir araya geldiğinde o koordinasyon nasıl sağlanıyor? Olası bir kaos nasıl önleniyor?
İşte bu, yönetmeliğin en kritik ve belki de en detaylı düzenlediği alanlardan biri, madde 12. Çünkü sahada koordinasyon gerçekten hayati. Yanlış bir adım, bir iletişim kopukluğu çok ciddi sonuçlar doğurabilir. Yönetmelik burada çok katmanlı ama oldukça net bir sistem kurmuş.
Temelde amaç şu, kimin sorumlu olduğunun her an net olması ve ekipler arası tehlikeli çakışmaların, kaynak israfının yaşanmaması. Şöyle işliyor kabaca.
Dinliyorum.
Eğer olay birlik müdürlüğünün kendi ilinde meydana geldiyse, o birlik müdürü olay yerine gelen tüm ekipleri, askeri birlik, STK, başka ilden gelen AFAD ekibi, kim olursa olsun koordine etme yetkisine sahip. Yani komuta o ilin birlik müdüründe. Eğer olay sorumlu olduğu bölge içinde ama kendi ili değil de başka bir ilde ise, o zaman ilk koordinasyonu o ilin şube müdürü başlatıyor. Olay yerine ilk ulaşan genelde o oluyor çünkü. Sorumlu birlik müdürlüğü olay yerine ulaştığında koordinasyonu şube müdüründen devralıyor. Ama bu devir şube müdürünün kendi ekibiyle ilgili sorumluluğunu ortadan kaldırmıyor tabii.
Peki ya olay yerine sorumlu birlikten önce başka bir birlik gelirse o zaman ne olacak?
O da düşünülmüş. Şöyle bir senaryo var. Olay yerine sorumlu birlik müdürlüğünden önce başka bir birlik müdürlüğü ekibi ulaşırsa, o gelen birlik koordinasyonu geçici olarak şube müdüründen devralıyor. Ta ki asıl sorumlu birlik gelip görevi devralana kadar. Yani zincir kopmuyor.
Oldukça net bir devri teslim ve komuta zinciri tanımlanmış anladığım kadarıyla. Bu karmaşık gibi görünse de aslında her an bir liderin belli olmasını sağlıyor sanırım, değil mi?
Aynen öyle. Amaç o zaten. Peki tüm bu saha koordinasyonu kimin genel gözetiminde yapılıyor derseniz?
Evet, onu soracaktım.
Tüm bu saha koordinasyonu o bölgenin en üst mülki amiri, yani genellikle vali veya ilgili kaymakamın genel gözetimi ve direktifleri doğrultusunda yapılıyor. Hiyerarşinin en üstünde mülki amir var. AFAD Başkanlığı ise hangi birliğin hangi bölgeden sorumlu olacağını ve olay yeri yönetiminin genel prensiplerini önceden belirliyor. Yani hem yerel inisiyatif hem de merkezi bir planlama ve kontrol mekanizması devrede.
Anlaşıldı. Peki bu ekipler bir olay yerinde ne kadar süreyle kalıyor? Sonsuza kadar mı çalışıyorlar? Bunun bir sınırı var mı?
Diyor ki, acil durumlar için bunlar belki daha küçük çaplı olaylar olabilir. Arama kurtarma faaliyeti süresi genellikle en fazla 15 gün olarak belirlenmiş. Ancak durumun ciddiyetine göre valiliğin teklifi ve AFAD Başkanlığı'nın onayıyla bu süre uzatılabiliyor. Önemli bir detay, zorunlu aralar, örneğin çok kötü hava koşulları nedeniyle çalışmaya ara verilmesi gibi durumlar bu 15 günlük süreye dahil edilmiyor. Daha büyük afetlerde ise, yani deprem gibi geniş çaplı olaylarda çalışma süresini doğrudan AFAD Başkanlığı belirliyor. Muhtemelen afetin büyüklüğüne ve ihtiyaçlara göre esnek bir şekilde karar veriliyor bu süreye.
Peki vardiya dışında göreve çağrılan personelin fazla çalışmaları nasıl değerlendiriliyor? Sonuçta normal mesailerinin çok üzerine çıkıyorlar.
İlgili mevzuat neyi öngörüyorsa fazla mesai ücreti olabilir, izin hakkı olabilir, ona göre işlem yapılıyor.
Yani personelin emeğinin karşılığının güvence altına alındığını görüyoruz.
Arama kurtarma teknisyenleri gibi özel eğitimli, uzman personelin başka işlerde mesela masa başında falan görevlendirilmesi konusunda bir kısıtlama var mı? Bu uzmanlıklarını kaybetmemeleri, körelmemeleri için önemli olabilir bu.
Evet, çok haklısınız. Bu önemli bir konu. Yönetmelik bu konuda da bir güvence getirmiş. Madde 15. Diyor ki arama kurtarma teknisyenleri geçerli bir sağlık mazereti olmadıkça ve AFAD Başkanlığı'nın da görüşü alınmadan kendi birlik veya ekipleri dışındaki başka görevlere kolay kolay verilemez. Eğer çok zorunlu bir görevlendirme yapılırsa bile bu şekilde görevlendirilen teknisyen sayısı o ildeki toplam dolu teknisyen kadrosunun %10'unu geçemez. Bu, uzman personelin sürekli sahada kalmasını, antrenmanlı olmasını ve asli görevlerine odaklanmasına sağlamaya yönelik çok önemli bir tedbir bence.
Kesinlikle öyle. Şimdi gelelim biraz da hazırlık süreçlerine. Yönetmelikte sıkça intikal planı diye bir kavram geçiyor. Bu tam olarak nedir ve neden bu kadar önemli görünüyor?
İntikal planı, madde 16, aslında bir operasyonun hani lojistik ve hareket kabiliyetinin yol haritası gibi. Afet veya acil durum haberi alındığı andan itibaren başlıyor bu plan. Personelin nasıl haberdar edileceği, nerede, nasıl toplanacağı, hangi araç gereç ve malzemenin hangi sırayla, hangi araçlara nasıl yükleneceği ve en önemlisi farklı ulaşım yolları kullanılarak kara, hava, deniz ne gerekiyorsa görev bölgesine en hızlı ve güvenli şekilde nasıl ulaşılacağını detaylandıran bir plan bu.
Yani her şey önceden düşünülmüş.
Aynen. Hem birlik ve il ekibi kendi intikal planını hazırlamak ve sürekli güncel tutmak zorunda. Hatta iş bununla da kalmıyor. Birlik müdürlükleri sadece kendi illeri için değil, sorumlu oldukları tüm bölgeyi kapsayan bölgesel intikal planları ve hatta yurt dışı görevler için ayrı intikal planları hazırlıyorlar. Bu planlar öyle rafta dursun diye hazırlanmıyor, valilik veya başkanlık tarafından onaylanıyor ve etkinlikleri düzenli toplantılarla, tatbikatlarla sürekli değerlendiriliyor. Yani sürprizlere yer bırakmamaya çalışan dinamik bir hazırlık süreci bu.
Afet anlarında en kritik konulardan biri de hepimizin bildiği gibi haberleşme. Hatlar kesildiğinde, şebekeler çöktüğünde bu ekipler nasıl iletişim kuruyor kendi aralarında ve merkezle?
Yönetmelik bu konuya da özel önem vermiş, vermesi de gerekir zaten. Madde 17, Birlik müdürlüklerinde 724 çalışan sabit bir haber merkezi bulunuyor. Ama daha da önemlisi, olay bölgesine gittiklerinde yanlarında taşıdıkları ve orada kurdukları seyyar bir haberleşme merkezi oluyor, mobil yani.
Bu sabit hatlar veya GSM şebekeleri çökse bile kendi içlerinde ve merkezle uydu telefonları, telsiz sistemleri gibi alternatif yollarla iletişimlerini sürdürmelerini sağlıyor. İl ekipleri ise genellikle ildeki ana afet yönetim merkezi üzerinden haberleşmeyi yürütüyor. Kullanılacak telsiz sistemleri, frekanslar gibi teknik standartları ise AFAD Başkanlığı belirliyor, böylece uyumluluk sağlanıyor.
Ve tabii lojistik. Sahada günlerce, haftalarca çalışan ekiplerin yemeği, suyu, barınması, yakıtın nasıl sağlanıyor? Özellikle afetin ilk o en kaotik günlerinde bu büyük bir sorun olabilir.
İşte bu, yönetmelikteki belki de en çarpıcı ve operasyonel açıdan en önemli detaylardan biri bence, madde 18. Çok iddialı bir hedef koyuyor yönetmelik. Diyor ki, ekipler görevlendirildikleri olay yerine intikal ettiklerinde dışarıdan hiçbir yardım almadan en az 10 gün boyunca kendi kendilerine yetebilecek şekilde hazırlıklı olmak ve planlama yapmak zorundalar.
10 gün mü? Kendi kendilerine.
Evet, 10 gün. Bu yiyeceklerini, sularını, barınma malzemelerini, çadır ve bezi, kişisel hijyen malzemelerini, jeneratörleri ve yakıtlarını yani A'dan Z'ye her türlü temel ihtiyaçlarını kapsıyor. Bu 10 günlük kendi kendine yetebilme kapasitesi ne demek? Şu demek, afetin ilk şokunun yaşandığı, belki yolların kapalı olduğu, dış yardımın organize olmasının zaman aldığı o en kritik ilk günlerde bu ekiplerin operasyonlarına ara vermeden kesintisiz devam edebilmesi için inanılmaz bir güvence sağlıyor bu. Bu ekiplerin ne kadar özerk ve hazırlıklı olması beklendiğini gösteriyor aslında.
Gerçekten etkileyici bir hedef ve hazırlık seviyesi. Peki ya ekipman, araç gereç ve hatta kıyafetler? Bunlar da her ekipte aynı mı, bir standart var mı?
Evet, yönetmelik bu konuları da oldukça net bir şekilde düzenliyor. Araç ve malzeme listeleri. Yani hangi ekipmanın, hangi aletin standart olarak bulunması gerektiği AFAD Başkanlığı tarafından belirleniyor. Ve bu özel ekipmanların, araçların arama kurtarma hizmetleri dışında başka amaçlarla kullanılması kesinlikle yasak. Madde 19. Aynı şekilde bu hizmetlere tahsis edilmiş binalar, depolar veya araçlar gibi taşınır ve taşınmazların devri veya kiralanması gibi işlemlerde de yine başkanlığın görüşü alınması gerekiyor. Madde 20. Yani kaynakların amacı dışında kullanılmasının önüne geçiliyor. Kıyafetler de standart tabii, madde 21. Personel özel bir kıyafet yönetmeliğiyle belirlenen resmi üniformaları giyiyor, rütbe ve görev işaretlerini taşıyor. Hatta AFAD farklı arama kurtarma türleri için mesela enkazda farklı, suda aramada farklı, dağda aramada farklı özel kıyafetler tasarlayabiliyor.
Son olarak yönetmeliğin genel işleyişi ve denetimiyle ilgili başka neler var? Yönetmelik neleri düzenliyor başka?
Birkaç önemli nokta daha var tabii. Mesela il müdürlüklerinin arama kurtarmayla ilgili bir yatırım veya proje yapmak istemesi durumunda Önce AFAD Başkanlığı'nın görüşünü alması gerekiyor. Madde 22. Bu da merkezi bir planlama ve kaynakların verimli kullanılmasını sağlıyor sanırım. Tüm bu birlik ve il ekiplerinin çalışmaları ve görevleri, yani sahadaki performansları, hazırlık seviyeleri AFAD Başkanlığı tarafından düzenli olarak izleniyor ve denetleniyor. Madde 23. Yani bir kontrol mekanizması var. Yönetmelik, AFAD Başkanlığı'na genel olarak arama kurtarma hizmetleriyle ilgili yeni düzenlemeler, usul ve esaslar belirleme yetkisi de veriyor. Madde 24. Dinamik bir alan olduğu için bu yetki önemli. Bu yönetmeliğin 2000 yılından kalma eski bir yönetmeliği yürürlükten kaldırdığını da belirtelim, madde 25. Yani güncel bir metin bu. Son olarak da tüm bu yönetmeliğin uygulanmasından sorumlu olan makamın İçişleri Bakanı olduğu belirtiliyor.
Peki, tüm bu detaylı incelemeden sonra şöyle bir toparlarsak, ne anlamalıyız? Bu yönetmelik bize Türkiye'nin afetlere hazırlık ve müdahale sistemi hakkında genel olarak ne söylüyor? Büyük resim ne?
Bence en önemli çıkarım şu olabilir: Türkiye'nin afet müdahale sistemi sadece bireysel kahramanlıklara, anlık fedakarlıklara değil ki onlar da çok değerli şüphesiz, ama onun ötesinde son derece organize, hiyerarşik yapısı net, görev tanımları ayrıntılı belirlenmiş ve sürekli kendini denetleyen, geliştirmeye çalışan bir yapıya dayanıyor. Bu yönetmelik de işte bu yapının resmi çerçevesini, kurallarını, işleyişini ortaya koyuyor. Yani işin ne kadar ciddi ve sistematik ele alındığını gösteriyor.
Evet, ben de onu fark ettim. Özellikle görevlerin çeşitliliği çok dikkat çekici. Yani sadece enkaz değil, KBRN gibi çok özel alanlar, uluslararası yardım kapasitesi, eğitim verme sorumluluğu ve belki de en önemlisi o koordinasyon görevi. Bunlar bu ekiplerin ne kadar kritik ve çok yönlü olduğunu gösteriyor. Bir de tabii o 7/24 hazır olma durumu, vardiya sistemi, acil durumda tüm personelin çağrılması ve özellikle o 10 günlük kendi kendine yetebilme hedefi gibi detaylar, bunlar işin ne kadar ciddiye alındığını ve gerçekten profesyonel bir yaklaşımla ele alındığını ortaya koyuyor.
Kesinlikle. Yönetmelik, afet müdahalesinde planlamanın intikal planları gibi standartizasyonun, ekipman, eğitim, kıyafet standartları gibi koordinasyonun, o karmaşık ama net komuta zinciri gibi ve sürekli hazırlığın, tatbikatlar, raporlamalar, veri tabanları gibi ne kadar hayati olduğunu vurguluyor. Bu yapıyı, bu yönetmeliği biraz anlamak, bir afet anında o kaotik gibi görünen ortamın arkasında aslında ne kadar detaylı bir organizasyonun, planlamanın ve özverinin yattığını görmenize yardımcı olabilir. Bu sistemin sürekli güncellendiğini de unutmamak lazım. Eski yönetmeliğin yerini alması bunun bir göstergesi.
İçişleri Bakanlığı'nın yürütme, AFAD'ın ise planlama, koordinasyon ve denetim rollerini üstlendiği merkezi ama aynı zamanda yerel birimleri de yetkilendiren bir yapı bu.
O zaman üzerine biraz daha düşünmeniz, kafa yormanız için bir soruyla bitirelim bu derinlemesine incelemeyi. Bu kadar detaylı yapılandırılmış görev tanımları, bu kadar netleştirilmiş bir sistem bile acaba sahadaki etkinliğini daha da arttırabilir mi? Örneğin gelişen teknolojiler, işte yapay zeka destekli hasar tespiti olabilir, daha gelişmiş dronlar, iletişim sistemleri olabilir veya belki de afet öncesinde toplumla, örneğin mahalle düzeyindeki gönüllü ağlarıyla, yerel yönetimlerle daha derin bir entegrasyon, daha sıkı bir işbirliği bu yapıya sizce neler katabilir, nerelerde iyileştirme potansiyeli olabilir? Türkiye'nin arama kurtarma gücünün bu resmi çerçevesine, bu önemli yönetmeliğe yaptığımız bu detaylı bakışta bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki keşfimizde tekrar görüşmek üzere.